Neredesin? Çok uzaklara gittim. Neredesin? Burası neresi? Burada kimse yaşıyor. Hayır. Burada kimse galiba yaşıyor. Gidip bakacağım. Bakayım. Hiç kim yok ama köyler var. Olabilir. Ama buranı kim düzeltti? Arkadaşım seni bulacağım. Neredesin? Allah. Köylü. Tüm oyun videolar gördünüz mü? <gasps> Bu kim? Alo.
Bu kim böyle? Bu kim?
Aa, bu nerede? Tık tık.
Bu kim böyle?
Arkadaşım sensin.
Aa, sen kimsin?
Arkadaşım.
Aa, sen kimsin?
Seni buldum. Ben senin arkadaşınım.
Aa.
Arkadaşım. Ne olursun benim. ProGamer Sudef, beni tanımıyor musun?
Adını işitmişim ama bilmiyorum sen kimsin.
Beni tanımadın mı?
Bekle. <gasps> Sensin. Ben seni aktarıyordum.
Hakikaten mi? Evet. Biraz eğlenelim. Buldum seni.
Ben de seni.
Ne yapalım? İstediğini yaparım.
Hiçbir şey lazım değil ama.
Gel seni kucaklayayım, özlemedim mi?
Özledim. Ama sen benim kentimi nece taptın?
Bilmiyorum. Üşüdüm. Çok soğuk bu köy.
Köylüler gidin.
Kucaklaşalım. Çok
Artık ne vaktidir ki birbirimizi görmedik.
Evet.
Ancak buraya gel, benim evim burada.
Tamam.
Artık sana soğuk olacak.
Soğuk ya bu köy. Oha, hep sonra girdi.
Aman.
Hayır.
Ne oldu?
Gidin köylüler. Aa, beni öldürmek istiyorlar. Aa, aa.
Hayır, hayır. Seni üşüyorum. Ben de. Üşüyorum. Çok soğuk.
Sana bir zümrüt vereceğim.
Kamp bir.
Kampım yok.
Aç.
Aç mısın?
Evet, yerim. Aha havuçum var. Yedim.
Tamam ye. Çok soğuk.
Bu kamp yok mu?
Hayır. Sen yat.
Ele geçirdiler o dakika. En iyisi yatmayalım.
Hayır bili. Öldür hepsini.
Aa!
Gidin bu evden.
Git evden.
Biliyorsun mu ne yapalım?
Yatak koyan gibi yatalım.
Hayır. Çekil oradan. Bak şimdi. Çekil. <laughs> Şimdi bak. Çekil.
Aha, yatak koyan gibi uzanacağım. Uzandım.
Uzan.
Uzandım.
<laughs> Hepsi geliyor hepsi.
Ya. Ne oldu?
Köylülere bak. <laughs>
Bakayım. Oha.
Yardım.
Ne oldu?
Yok.
Hayatını kurtardı. Sağ ol. Bana geldi yatak.
Yatağa koy.
Bir yatağımız var. Sen yatmayacak mısın?
Hayır hayır. Ama ben öleceğim.
Neden?
Bilmiyorum. Sana diyeyim. Ben hastayım.
Yok.
Allah. Eşyalarımı oraya koydum. Ölüm vakti geliyor.
Yok. Ölüyorum. Hayır, ben onun için eziyet çektim. Bu ne? Şunu diyor. Tek kaldım. Ve onsuz nasıl? O ne? Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Üşüdüm. Üşüdüm.
Üşüdüm. O hava düzeldi. Gün çıktı. Beni tek bıraktı. Ben onu gidip arayacağım. İnşallah o yeniden olmuştur. Üşüdüm. Üşüdüm.
Arkadaşım. Seni görüyorum. Aa, merhaba.
Aa, yeniden mi oldu?
Evet.
Ne garip.
Çok garip. Aa.
Hurra!
Eşyalarımı getir. Eşyalarım. Tamam mı? Sana vereceğim hepsini.
Tamam.
Ancak bilmiyorum, öldüm. Yeniden dünyaya geldim. Şok şok şok.
Çok garip. Adamda böyle şey oluyormuş.
Vay. Evet.
Gel biraz denizde sürelim.
Hayır, bir tane buraya gel.
Üşüdüm lan.
Hayır, buraya gel. İslam şeyinin yanına. Gel hadi hadi hadi.
Ya! Bu ne?
Ne oldu?
Bu ne?
Eşyalarım bir tane de yatak bu. Aa, burada ne?
Bu ne?
O benim eşyalarım, sen ona bakarsın.
12 tane kömür mü? Aa, ben şey mi verdim?
Bayağı ben ölmüştüm. Ancak bilmiyorum yendim. Aa, bekle. Bekle ya. Tüm oyun video. ProGamer Sudef.
Hı.
Buraya gel.
Ne oldu?
Sen bir tane buraya gel.
Geliyorum. Oraya nasıl çıktın sen?
Bilmiyorum. Bekle ya.
Orada kimse yaşıyor.
Hiç kimse yaşamıyor.
Neyse gel biraz gezelim.
Tamam, denizde gidelim. Haydi.
Ama üşümeyecek.
Ay. Hayır.
Gel biraz kucaklaşalım.
Hayır, denizde yüzelim. Ben seviyorum denizde yüzmeyi.
O zaman gel dalalım. Tamam. Boğuluyordum az kalsın.
Ben de.
Ben çıkabilmiyorum.
Aa, burası da ne?
Ne?
Arkadaşım burası ne?
Ne?
Buraya gel.
Geliyorum.
Gel buraya. Buna de. Yavaş ol.
Az kalsın düşüyordum. Sakın düşme.
Ay! Ay! İki yarım kalbim kaldı.
Geliyorum.
Aa!
Yok. Yok, yardım edin. Ben de o zaman gidip kendimi atıyorum.
Hayır, bekle. Bekle.
Ah, ben nerede? Ben nerede doğdum?
Aa.
Oha, eşyalarım hala yaşıyor.
Yardım. Buraya gelin. Ne? ProGamer Sudef. Yes, evet. Biz hepsi...
Görüyor musun beni?
Evet, adını görüyorum.
Görüyor musun?
Evet, adını görüyorum.
Biz doğuyoruz.
Özümüz ne kadar doğacağız? 1 milyon kadar.
Olabilir.
Onda özümüzü yine öldürelim. Eğlenceliymiş.
Hakikaten mi?
Ya ölmek pis bir şey biliyorum. Ancak o...
Yok, gel birlikte kucaklaşalım sonra.
Ama buraya gel. Bir yerde atlayalım mı?
Yok bir dakika, kucaklaşalım, neredesin?
Ben o atladığımız yerde.
Bekle beni burada. Bekle, geliyorum. Bir dakika bekle.
Gördüm seni.
Bekle, geliyorum.
Ha, ama belki bu hayatımızın son günü de olabilir.
Gitme. Bekle beni bir dakika.
Gel. Bir yerde kucaklaşalım. Ya.
Bir daha bekle.
Tamam, hadi gel.
Gel kucaklaşalım sonra atlayalım.
Evet. Belki de son günümüz oldu. Ancak eşyalarımızı her ihtimal buraya koyalım. Buraya gel. Birden eşyalarımız hiçe gitti. Bak.
Bir ama.
Buraya at eşyalarımızı.
<laughs> Atıyorum.
<laughs> Bekle. At. Evet, evet, evet.
Ya.
At hepsini, hepsini, hepsini. At ölerken de oranı bulalım.
Atıyorum. Ne kadar eşya var.
Vallahi.
Loot gibi.
Lüt yaptı. Üf. Hep kurtar, kurt.
Gel gel.
Bekle, bekle.
Atlayalım.
Bekle, neredesin?
Gel kucaklaşalım.
Buraya gel, bura, bura, bura.
Tamam.
Bak bu blokta dur. Bu blokta.
Tamam gel kucaklaşalım. Atlıyorum.
3, 2, 1. Aa!
Çok eğlenceli.
Evet, ben seni gördüm.
Çok eğlenceli.
Bak burası benim evim.
Biraz gezelim mi?
Burası benim ilk evim.
Biraz gezelim mi?
Buraya gel. Burası benim ilk evim.
Fred. Biraz gezelim mi? Eşyalarımız gidecek.
Hayır, gitmeyecek.
Orada çok kalırken gidiyor.
Ne? Bana neden demedin?
Evet. Hemen götürelim.
Haydi onda gel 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 gel.
Neredesin eşyalar?
Dünyanın o başında, haydi gel. Dala dala.
Geliyorum.
Huu.
Az kalsın ölüyordum. Evet.
Geldim.
Eşyalarımızı götür.
Hayır, eşyalarımızın hepsi gitmiş.
Bekle, bunu kırmalısın. Bekle. Vurma!
Lagladı.
Nerede? Çok garip ya.
ProGamer Sudef.
Ölürken doğuyoruz. Gel biraz gezelim. Neredesin?
Neredesin?
Benim adımı görüyor musun?
Nerede bu? Öldü mü yoksa?
Ölmedim.
Yoksa öldü mü?
Neredesin? Nerede? Neredesin?
Ne? Sesi geldi. Aa!
Gördün mü beni? Beni gördün mü?
Evet. Gidin evimden.
Neredesin? Geldim. Gel biraz gezelim.
Aa, bu kim böyle?
Ya gel neyse, gel biraz gezelim.
Tamam. Kaplumbağa.
Gel gezelim. Gel buradan çıkalım.
Pişmiş koyun etim var. İster misin?
Yok, istemiyorum.
Hayır, hayır.
Açık değilim. Açılmışım. Gel. Aa. Ya çık, çıkmak bilmiyor musun? Koydum. Gel yukarı kalk. Nefes al, nefes al. Çıktın mı?
<gasps> Evet.
Öğrendin mi?
Ama ben biraz yiyeceğim.
Gel buraya. Gel bu dağa. Zombiler doğmuyor değil mi?
Olabilir.
Doğsa da zaten teleport oluyoruz.
Belki burada bir ev yapalım.
Ha, zaten doğsak, zaten ölsek teleport oluyoruz.
Evet.
Burada gel kucaklaşalım. Ben seni çok özledim çünkü.
Ben de. Ancak bize bir ev lazım. Bize bir ev yapacağım.
Burada mı yaşayacağız?
Evet. Artık burası bizim evimiz.
Hadi. Seni kaçırmıştılar mı?
Evet.
Kurtuldun mu?
Evet, beni bir insanlar dedi senin arkadaşın orada. Beni apar kellerinden vurdular. Hala da yaralıyım.
Yaralandın mı?
Hala da yaralıyım.
Hiç olmaz.
Ancak ölebilirdim.
Zaten ölsek de teleport olur.
Ancak bilmiyordum hala ki teleport oluyoruz.
Çok garip. Çok garibiz.
Evet ya, çok garip. Öyle neden oluyor?
Bir tane taş bana gelmiş, al.
Ha?
Al. Bir tane taş bana gelmiş.
Hiç olmaz. Bak burası artık bizim evimiz.
Kucaklaşalım mı?
Ancak bekle, hala ev yapıyoruz. Taştan. Taştan bir tane sef bir şey yapsak her şey bitti. Aa, onu da ben.
Tamam. Yağmur başladı.
Aa!
Üşüyorum. Ben buraya geçeceğim.
Şume evimize gel. Evet gel.
Üşüdüm. Üşüdüm, sen üşümedin mi?
Çok soğuk. Ama evimi yine de yapacağım. Yapmalıyım. Ancak bizim bir neçe eşyamız evimizde kaldı.
Olsun.
İslamistan'da. İslamistan'da kaldı.
Olsun. Hiç olmaz.
Ancak ben gidip onları götürüp geleceğim, tamam mı?
Tamam. Dikkatli ol.
Ancak hala yok yani birazdan. Tamam mı?
Tamam.
Üf, ancak çok yoruldum.
Ben de.
Sen de mi?
Evet. Az.
Bilmiyorum neden.
Biliyorum ama hakikaten yorulmuşum. Seni aktarmak için çok yoruldum.
Ben de.
Çok gezdim.
Ben de artık ne kadar yıldır seni aktarıyorum. Bir yıldır.
Evet.
Biraz çekilebilir misin?
Çok
Ben de.
çok soğuk.
Evet. Fakel koyalım. Birisini buraya ve çekil ve
Işık bana düştü. Nereye koyayım?
bura. Bu pencerenin üstüne.
Koydum.
Nereye?
Bak buraya.
Oraya yok. Buraya.
İyi oldu.
Böyle bir tane.
Biraz küçük olsa da iyi.
Böyle bir tane.
Bir tane toprakım var.
Evimiz.
Bunu da buraya koydum. Balele.
Hiç neyim yok.
Kimin?
Kazmam da yok, hiç neyim yok. Elle geziyorum.
Hiç ne olmaz. Sonra alırız. Öyle darıktım ki seni aktarmakta.
Biliyorum.
Özür dilerim.
Tamam.
Ev yapmak çok çetin bir iş ya.
Biliyorum. Çok zor.
Bir tane çekil oradan. Çekil.
Bu arada sen Azeri misin?
Evet.
Ben de Türk.
Ancak biz arkadaşız.
Evet.
Bak böyle bir evimiz oldu.
Seni yıldır aktarıyorum. Sen nerelerdeydin?
Beni uğurlamışlar dedim ya.
Evet. Çünkü sesleri duydum. Araba sesleri.
Ne sesleri?
Araba sesleri.
Ha, araba. Şimdi
Çok uğraştım.
eşyalarım ben de çoklu çoklu uğraştık. Oh. Ben şimdi geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Sen o evde kal.
Tamam. Aa, onu bulmak için çok sevindim. Çok sevindim. Onu bulmak için çok sevindim. Ben böyle bir şey görmemiştim. Onu buldum. Aa! Ne oldu? O ne sesi? Aa, o neydi? Fred. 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 Fred.
Ah, yardım köylüler. Aa, beni vurmayın. Ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım? Ah, yardım.
Aa, beni tuttular.
Ne? Hayır.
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 Beni kaç. Ha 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 ha. Aa. Ha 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 ha. Sen tutuldun, ben her yerden bularım.
Tamam, tamam, istediğini yaparım.
Gel buraya. Ha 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 ha. Burada, burası senin mezarın.
Nerede o?
Ha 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 ha. Filmin sonu devam edecek.